Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa abimle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Brawl Stars videosu çok çok istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi de unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Ve o zaman çok etmiyorum, hemen başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, oh, bugün de rahatmış. Evet. Evet. Şimdi oynuyoruz. Ben buradaki kutuları alacağım. O da oradaki kutuyu alacak arkadaşlar. Aha, güçlü adam. Ne oran büyük oldu arkadaşlar. Oha. Evet, kaç. Kaç abi. Ay niye vurdun? Niye şimdi adam seni çeker? Seni gidiyor. Geldim. Gel gel. Tamam Allah. Kece abi vurdu. Kece. Arkadaşlar şu anda onu öldürmeye çalışıyor. Ekipler adamı öldürmeye çalışıyordu adeta. Evet. Bu arada ben 3 el atacağım arkadaşlar. Biliyorum video çok az olacak ama merak etmeyin. Siz çok isterseniz ben çekeceğim. Evet arkadaşlar. Ay öldüm. Abi ne zaman geleceksin abi? Şimdi öldüm. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar ve şimdi ben tekrar oynayacağım. Evet. <laughs> Bu arada Shelly olan benim. Ekranından zaten görüyorsunuz.
Let's go get him.
Evet. Evet. Abimi takip edeceğim ben arkadaşlar. Yoksa ölebilirim. Beraber çalışalım. Aha, adamın nasıl iki yük oldu böyle? Arkadaşlar fark ediyor musunuz? Adamlar hemen bizden fazla yükü olmaya başlıyor. Abi beni bekle. Neyse ben şurada saklanayım. Adamın 7 yükü var. Bak arkadaşlar hemen bizden fazla yükleri oluyor. Evet. Çıkayım. Ah. Gitme. Kerimcan gitme. Evet. Öldüm. Öldüm.
Evet, son elimiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben çıkış yapacağım ve yeni karakter alacağım. Bir saniye. Evet. Hangisini istiyorsunuz? Yorumlara yazın.
El Primo is here.
Ben şunu istiyorum. Sizin bunu istiyorsunuz. Yorumlara bakılıyor mu şimdi? Bakılmıyor. Neyse. Arkadaşlar ben o adamı çok kolay öldürüyorum. Evet arkadaşlar.
Show must go on.
Ya arkadaşlar öleceğim. Ay. Öldüm yükü al abi. Evet. Ay arkadaşlar çok korkuyorum. İnşallah ölmez abim bu arada. Evet, özel gücünü attı abim. Buraya kadar iyi geldik ama inşallah ölmeyiz. Evet, şurada şey var. Ama benim hiç yüküm var o adam. Ay benim hiç yüküm yok. O adamın iki tane yükü var. Ama öldürmeye çalışıyorum. Ölmeye çalışıyorum Arda. Hayır. Özel gücümü kullanamadım. Ölme. Ölme. Hayır arkadaşlar ya. Evet. Ne yapayım? Çıkış. Evet. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Eğer bu videodan çok istiyorsanız dediğim gibi videoya abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve buradan da hoşça kal diyorum. Ve hepinize bay bay.